İlkkan, elini mi besliyorsun anneciğim? İlayda yakalamaya çalışıyor. Kucaklayacak herhalde. İlayda ne yapıyorsun kızım?
Al. Düz durdurdun.
Aa bak.
Ama her yer kuş yemi oldu.
Her yer kuş yemi oldu. İlayda yakalamaya çalıştı, gördün mü? Rahat bırakın, yemek yesinler.
Hayır, rahat rahat rahat.
İlayda rahat bırakır mısın kuşu? Kuşu rahat bırak, yemek yiyecekler.
Gördün mü, uçtu. Ya bırak. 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 Yesinler. Bırak. Tamam mı?
Anneciğim rahat bırak. Aa bak kuş yanıma geldi, görüyor musunuz İlayda? Bak benimle beraber oturuyor bu da. İlayda durmuyor ki. Salıncaktan uzak durun.
Onlar yesinler. İyi bak, sana ice cream vermem.
İlaydacığım bırak.
Ice cream vermem, çekil.
İlayda yakalayamazsın kuşları, yakalayamazsın.
Dur dur. Ice cream yok. Ice cream yok İlayda. İlayda'ya dondurma yok. Gel.
Hadi hoşça kalın çocuklar.
Var, tamam mı?
İlkkan, İlayda.
Onlar yapmaz.
Şşt, bana bir bay bay yapar mısınız?
Bay bay.
Hoşça kalın. İlayda hoşça kal kızım. İlayda.
Bye bye.
Bay bay.
Alabilir miyim çantamı?